Arkadaşlar bu bölümde konumuz zincirini ilk kıran Ethereum oldu. Şimdi son yayınlarımızda çeşitli direnç noktalarından bahsediyorduk. Önemli dirençlerden bahsediyorduk. Bu önemli direnç ya da duvar diyebiliriz. Bitcoin'de 120.000 seviyesiydi. Altında 3400 dolar ons başına, 3400 dolar, 3440 dolar aralığı. Ve Ethereum'da da 4000 dolar civarıydı. 4000 dolar, 4100 dolar aralığıydı. Buraların kırılması gerektiğini düşündüğümüzü söylüyorduk. Yani bunu tartışıyorduk son yayınlarda. Buralar kırılabilirse daha olumlu piyasalara bakılabileceğini söylüyorduk. Ve burada bu üç önemli direnç hattından, duvardan zincirlerini kırıp aşan ilk Ethereum oldu. Aşırı alım bölgesinden hızla uzaklaşmıştı ve buradan sağlam bir yükseliş yaptı. Yaklaşık 3380'lerden dün gece itibariyle 4300'ün üzerlerine kadar tırmanmayı başardı Ethereum. Burada tabii Ethereum'da Bitcoin'in dışında ETF olmasının burada önemi var. Yani Bitcoin'i bu kadar bu sezon ateşleyen faktörlerin en önemlilerinden bir tanesi olarak ETF'ler, yani Amerika'daki borsa yatırım fonları gösteriliyor. Ethereum'da da bu araç var ve o yüzden Ethereum şu anda kuvvetlenmiş görünüyor. Şimdi Ethereum bu 4100 seviyesine doğru bir tekrar aşağı doğru bir iniş yapmaya başladı. Bu da normal çünkü bu kadar önemli direnç seviyeleri kırıldıktan sonra bu hareket genelde o direnç seviyesine geri döner ve orayı destek yapıp tekrar yükselir. Burada bunu izleyebiliriz. Yani Ethereum bir 4100'e dokunabilir veya oraya doğru biraz daha geri çekilip tekrar buradan 4300'ü aşıp çok daha yukarıları hedefleyebilir. Şimdi teknik formasyonlar olarak da güzel bir tablo oluştu burada. Çok geniş bir çanak oluştu. Ta 2024'ün aralığından itibaren başlayan ve bunun hedefi de şu anda 6800 dolar civarında gözüküyor. Bunun anlamı nedir? Yani Ethereum bu 4100'ün üzerinde kalıcı olabildiği sürece 6800'e doğru tırmanması olasılığı daha yüksek diğer olasılıklara göre. Yani kesinlikle 6800'e kadar tırmanır diye bir ifade kullanamayız ama formasyonun bize anlattığı şey Ethereum 4100'ün üzerinde kalabildiği sürece artık bu formasyon aktif hale gelmiş durumda. 4100'ün üzerinde kalabildiği sürece 6800'e doğru gidiş olasılığı yükselmiş oluyor. Bitcoin'de de 120 bin doları aşabilirsek ilk hedef 127-128 bin dolar olacak. Yani yine sadece bir olasılık. 127-128 binde aşılabilirse bu sefer 135 bin ve üzerine gitmesi olasılığı artmış olacak. Altında da bu çok kritik olan 3400 seviyesi, 3400 ve 3440 aralığı aşılabilirse ki oraya tekrar gelmiş durumdayız. Burası ciddi bir şekilde aşılabilirse o zaman da ilk görebileceğimiz seviye, olasılığı artacak olan seviye 3800 olacak. 3800 de aşılabilirse o zaman da 4200, 4250 seviyeleri daha büyük olasılık olarak gündeme gelecek. Bunlar olabilir mi? Şu anda global likidite koşulları gayet uygun. Yani Ağustos ayının sonuna kadar ve hatta Eylül'ün içlerine kadar da bu pencere şimdilik elimizde olan verilere göre devam edecek. Eylül'ün başında tekrar bir değerlendirme yapmak için elimizde yeterince veri birikmiş olabilir. Yani Eylül'ün ve Eylül'ün sonrasında neler olabilir diye bir değerlendirme yapmak için daha sağlıklı zamanın Eylül başı olabileceğini düşünüyorum. Bunlar olabilir. Altında biraz daha değişik durumlar söz konusu olabilir. Yani işte jeopolitik gelişmeler, işte barış vesaire bazı yerlerde olursa Rusya-Ukrayna arasında mesela ya da Orta Doğu'da meseleler daha sakin giderse, bir yerlerde yeni barış anlaşmaları olursa, mesela Azerbaycan Ermenistan'da bir barış anlaşması gerçekleşti. Gerçi bu dünya piyasalarına çok büyük etki oluşturacak bir mesele değil ama buna benzer daha büyük olaylar gerçekleşirse altında 3400'ün kırılması gecikebilir. Hatta trend tamamen tersine dönebilir. Şimdiye kadar böyle bir şey gerçekleşmedi ama altın o yüzden biraz daha değişik Bitcoin ve Ethereum'a göre ya da dünya borsalarına göre. Ama sonuç itibariyle altında da aslında ateşleyici olan global likidite ve borçlanmaların artması. Bugünkü sistem içerisinde borç demek para demek aslında. Yani bugünkü sistem borcu para kabul ettiği için devletlerin özellikle çıkardığı ve kuvvetli devletlerin çıkardığı borçlanma senetleri de bankacılık piyasasında para işlevi görüyor. Yani Amerika'nın mesela borcunun 37 trilyon doları aşması son zamanlarda işte haber başlıklarını süslüyor. Bu şu demek, Amerika aslında hem piyasadan 37 trilyon dolar nakit aldı ve bunu harcadı. Yani tekrar piyasaya döndürdü.
Ve aynı zamanda da bu 37 trilyon dolara karşılık borçlanma senedi çıkardı. Yani 37 trilyon dolara karşılık para işlevi gören aynı şekilde senetler çıkardı. Yani bakın mesela Çin'de 16 trilyon dolar çıkarmış, Almanya 3,5 trilyon dolar, Japonya 12 trilyon dolar, Hindistan 3 trilyon dolar, Birleşik Krallık, İngiltere 4 trilyon dolar ve böyle gidiyor ve farkındaysanız saat hiç durmuyor. Gördüğünüz gibi hep bu borçlanma artıyor. Yani altında da aslında borçlanma arttıkça ve Trump da o kadar laf etmesine rağmen Elon Musk'la bozuşma pahasına yine ne yaptı? Gitti yeni ve daha büyük borçlanmalar içeren yeni bütçe tasarıları ortaya koydu. Ve böylece aslında altının da arkasında jeopolitik gerilimler düşse bile yani yakıt şimdilik en azından var gibi gözüküyor. Ama yine de bu 3400 ve 3440 aralığının kuvvetli bir şekilde kırılıp altının bunun üzerine yerleştiğini, kalıcı hale geldiğini tabii görmemiz gerekiyor. 3800'lerden ya da 4200'lerden bahsedebilmek adına. Gümüşte de olumlu tablo şu anda kendine yeni bir alan açıyor. Eğer 38,5'un üzerinde kalabilirsek 40 doların üzerine doğru atması gümüşün daha yüksek olasılık haline gelecektir arkadaşlar. Amerikan borsaları da bir sıkıntı yaşamıştı. Şöyle derin satışlar olmuştu. Tekrar oradan toparlanıp eski rekor seviyelerine doğru tırmanıyorlar. Aynı şekilde teknoloji hisseleri tarafında Nasdaq'ta da o eski rekor seviye tekrar yakalandı diyebiliriz. Buralardan yeni yukarı hareketler onlar da başlatabilirler. Ama tabii burada aşırı alım bölgesine tekrar yaklaşmakta olduklarını da gözlemliyoruz. Bu teknik hareketlerin dışında geride kalan haftada önemli bir haber de Amerika'da Harvard Üniversitesi'nden geldi. Harvard Üniversitesi'nin finansal raporlarına göre, bunlar açıklanmak zorunda kurumlar tarafından Amerika'da, Haziran itibariyle üniversite 116 milyon dolarlık Bitcoin ETF'i satın almış. Yani Bitcoin ETF'i bu yeni çıkanlar doğrudan piyasadan Bitcoin satın alan ETF'ler. Yani aslında Harvard Üniversitesi 116 milyon dolarını Bitcoin'e yatırmış oldu. Bitcoin satın alan bir fona, dolayısıyla da Bitcoin'e yatırmış oldu. Bu neden önemli? Harvard sadece Amerika'nın değil, yani dünyanın en önemli, en saygın, en prestijli bilim kurumlarının başında geliyor. Herhalde dünya çapında ilk üçün içerisinde sayılır çok rahat bir şekilde. Bu durumda Şimdi tabii benim bu haberi vermemin ardından bizim kripto piyasasını eskiden beri takip eden izleyicilerimiz haklı olarak ya bu kadar beklemelerine gerek var mıydı? Yani 15 bin dolardan neden almadılar? İşte 2025'e kadar niye beklediler? Yani 3 bin dolara düştüğünde de alabilirlerdi. Çok uzak bir tarih değil. Şimdi akılları başlarına gelmiş ama bizim burada önemli olan bakmamız gereken şey şu arkadaşlar. Özellikle de kriptoda yatırımı olanlar için önemli olan şey şu. Dünyanın en önemli bilimsel kurumlarından bir tanesi Bitcoin'e yatırım yapmış durumda. Yani Bitcoin işte kumardır, şudur, budur, ölecek, bitecek falan diyenlerin ardından dünyanın en önemli, en prestijli bilim kurumlarının da artık buraya gelmeye başladığını görmemiz lazım. Bizim için önemli olan budur. Bu kurumun yine çok meşhur ekonomistlerinden Kenneth Rogoff Mart 2018'de, yani Bitcoin artık düşüşe geçtiğinde o sezon 20 bin doları görmüştü. Mart 2018'de de artık düşüş sezonu başlamıştı. Ve oradan aldığı hızla, gazla Kenneth Rogoff o zaman şöyle bir açıklama yaptı. Bitcoin'in 100 dolara gitme olasılığı 100 bin dolara gitme olasılığından daha fazla 10 yıl içinde demişti Kenneth Rogoff ve Harvard'ın içinde yer alan, yani Harvard'da görev yapan bir ekonomistti ve geldiğimiz noktada Harvard kendi <laughs> istihdam ettiği ekonomistin lafını bir kenara bırakmak zorunda kaldı ve Bitcoin yatırımı yapmak zorunda kaldı. Ve Amerika'da kurumlar ETF'i olduğu için Bitcoin'in dışında artık Ethereum yatırımları da yapıyorlar. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor ve tabii bu bizim eski açıklamalarımızdan bir tanesini gündeme getiriyor. Ben aslında Mayıs 2025'ten de önce söylemiştim bunu. Her gün biriniz, bir gün hepiniz Bitcoin'e geleceksiniz. Ve o zaman Mayıs ayında bir kullanıcımız o eski lafımı tam hatırlayamamış. Ya siz bir şey demiştiniz ama <laughs> ne demiştiniz diye. Ben de hatırlatmışım Mayıs 2025'te ama bunu çok daha öncesinde söylemiştim. Evet, teker teker geliyorlar ve bu hafta bilim camiasının en önde gelen kurumlarından bir tanesinin de Bitcoin'e gelmiş olması bizim açımızdan son derece aslında önemli bir gelişme arkadaşlar. Önümüzdeki haftada Amerika'da enflasyon verileri var. Salı günü saat 15.30'da enflasyon verileri açıklanacak. Burada enflasyon, tüketici enflasyonu beklentinin altında gelirse, beklentinin altında gelebilirse bu Fed'in üzerindeki faiz indirim baskısını Eylül ayı için arttıracaktır. Tam tersi bir sonuç da tabii piyasalar için pek hayırlı olmayacaktır. Ama çok değişik başka koşullar olmazsa teknik göstergeler Özellikle Bitcoin'de 120 bin doları aşabilirse o zamana kadar bizim için olumlu şu anda hem teknik hem de likidite göstergeleri. Yani olumsuz bir senaryoda da enflasyonda etki kısa süreli olacaktır diye düşünüyorum. Ama olumlu senaryoda zaten diğer temel etkenler olumlu pozitif olduğu için daha kuvvetli olumlu etki görebiliriz. Yani enflasyon beklentinin altında kalırsa daha kuvvetli etki görme şansımız da bulunuyor. Perşembe günü de üretici enflasyonu verisi olacak. Daha az önemli ama bu da beklentinin altında gelirse piyasalara önemli etki yapabilecek bir veri. Teknik seviyeleri takip etmeye devam edeceğiz. Bitcoin 120 bin doları aşabiliyor mu? Altın 3400 doları 3440 ve üzerini görebiliyor mu? Orada kalıcı olabiliyor mu? Bunları birlikte takip edeceğiz. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.